Selam arkadaşlar. Ee, Viyana'dan selamlar. Burada e, kayıklarını açıyorlar, ağı sarıyorlar. E, işte ondan sonra traktörlerle çekiyorlar. Burada da ağları sermişler. Tamir yapıyorlar. Bir taraftan e, ağ çekiyorlar. Bir taraftan e, tekrar ağ atıyorlar. Akşama kadar bu böyle devam ediyor. Bir taraftan plajlar var işte. Plajlara gelenler var. Şu anda e, av toparlamaya başlamışlar. Ya bir taraftan işte e, gemiye işte ağları yüklüyorlar. Öbür ağ çektikten sonra tekrar ağ sarıyorlar. Akşama da devam ediyor böyle. Bakalım ağ toparlıyorlar. Bakalım ne, ne çıkacaklar avdan. Burası turistik bir yer. Ee, çıkan balıkları da burada mesat var. Mesatta satıyorlar. Şöyle ağdan çıkanları göstereyim size. Bom dia. Hamsi var. İstavrit var. Burada kefal var. Biraz önce bunlar çıktı. Bakalım öbürkü ağdan ne çıkacak. Şu anda toparlıyorlar. Şu anda ağ, e, iki tane traktör bir taraftan e, toparlamaya başlamışlar. Bir birazdan ağ yaklaşıyor.